Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün fırında patatesli köfte yapacağım. Onun malzemelerini söylüyorum. 300-350 gram kadar kıyma. Ben az yapıyorum bugün. 2 tane soğan ama rendelediğiniz zaman uç kısımları alınmıyor. Bir tane soğan diyebiliriz. Biraz da hepsini katmayacağım. Bir diş sarımsak diyebiliriz. Küçük. 1 çay kaşığı tuz. Çay kaşığının ucuyla kimyon. Çay kaşığının ucuyla karabiber. Yarım çay kaşığı kekik. 1 çay kaşığı un. 1 çay kaşığı tatlı toz biber. 1 çay kaşığından biraz az acı pul biber. Biraz da sıvı yağ koyacağım. Köftemi bu şekilde yoğuracağım. Biraz da ekmek içi kullanacağım. Öncelikle kıymamızın üzerine soğanımı rendeleyeyim. Söylediğim gibi soğan rendelendiği zaman hepsine gitmiş olmuyor. Şimdi ben bunu rendeleyeyim. Soğanımı ve sarımsağımı rendeledim. Gördüğünüz gibi biraz soğanlar kaldı. Biraz da sarımsak. 2-3 yemek kaşığı kadar ekmek vardı benim buzluğumda. Ekmeğimi robotta çekip buzluğuma koyuyorum. Onu da koydum. 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ. Kabıma da koyuyorum, tepsime. Şimdi artık yoğurmaya başlayabilirim. Baharatlarımı da koyuyorum. Şimdi güzelce yoğuralım. Çok güzel yoğurdum. Gördüğünüz gibi böyle attığım zaman davulmuyor. Kıvamı çok güzel oldu. Şimdi artık şekil vermeye başlayabiliriz. Şekil veriyorum. Gördüğünüz gibi tepsime sıvı yağ koymuştum. O biraz gözüme az geldi. Biraz daha koydum. 4-5 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyduk. Ve şimdi artık şekil vermeye başlayabiliriz.
Şimdi bu şekilde artık hepsini hazırlayacağım. Köftelerimin hepsine şekil vermesini bitirdim. Şimdi bu şekilde yağ sürüyoruz. Ben bazılarını sürmüştüm. Çünkü öncelikle fırında biraz köftelerimizi kızartacağız. Biz patateslerimizi, biberlerimizi hazırlayana kadar. Gördüğünüz gibi çok güzel. Fırınımı da 200 dereceye ayarladım. Telini orta katına koydum. Çünkü köftelerimizin biraz kızarması gerekiyor. Köftemizin içine koymak için benim patateslerim küçüktü. 5-6 tane patates, biraz kiraz domates, biraz da yeşil biber üzerlerine koymak için. Patateslerimi iri şekilde doğruyorum. 4'e bölüyorum yani. İri olanları 3'e, 5'e bölebilirsiniz. 5'e 6'ya. Üzerine bir de domates sosu dökeceğiz. 1,5 yemek kaşığı domates salçası, yarım çay kaşığı tuz, 1,5 su bardağı su koyacağız. 1 su bardağını öncelikle buraya hazırladım. Köftelerimiz biraz kızarmaya başladı. Hazır. Şimdi salçamızı çözeceğiz. Öncelikle az az su koyarak çözelim ki daha hızlı olsun. Gördüğünüz gibi yemeğimiz çok pratik. Benim köftelerin kızartmamın sebebi patatesle birlikte hepsini çiğ koyduğum zaman o şekilde ben sevmiyorum. Bu şekilde biraz kızardığı zaman seviyorum. Onun için bu şekilde hazırlıyorum ben. Sizler dilerseniz çiğ köfteyle birlikte bu şekilde hepsini de yapabilirsiniz. Hazırlayarak. Biraz daha su alayım. Bardağı su kullandım. Sosumuz da hazır artık.
Köftelerim gördüğünüz gibi yarı şekilde kızardı. Şimdi patateslerini koyuyorum. Bütün patateslerimi koyuyorum. Bu şekilde. Sosumu koyuyorum yavaş yavaş. Patateslerimizin, köftelerimizin üzerine gelecek şekilde dökelim sosumuzu. Şimdi biberlerimizi, pardon, biraz pişireceğim. Sonra koyacağım 5-10 dakika sonra. Şimdi öncelikle bu şekilde fırına koyalım. Biberlerimi, domateslerimin fazla kızarmasını istemiyorum. Onun için şimdi bu şekilde koyacağım. Biraz yarı pişsin. 230 dereceye ayarladım. 230 derecede pişiriyorum yemeğimi. Gördüğünüz gibi yemeğim yarı pişti. 20 dakikadır pişiyor. Şimdi üzerlerine biberlerini koyuyorum.
Kiraz domatesleri de koyuyorum. Benim yemeğim pişti. Tam 50 dakikada pişti. Altından ikinci rafında 230 dereceli fırında. Gördüğünüz gibi biberlerim, domateslerim tam istediğim gibi oldu. Bu şekilde daha güzel oluyor. Biberleriniz, domatesleriniz tam aşırı derecede kızarmış olmuyor yani. Benim yemeğim bu şekilde oldu. İnşallah yapar denersiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın. Kanalıma ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz. Benim yemeğim bu şekilde oldu. Köfteli patatesli yemeğim. İnşallah yapar denersiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Bugünlük benden bu kadar. Şimdiden yapıp denenlere afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.